Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yaylar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, yakın zamanda niyeti aldım. Hazırsanız şöyle başlayalım mı? Dilekler tutulsun, niyetinize odaklanın. Şöyle fincanınıza odaklanın. Ben de sizin için kahve falınıza bakacağım. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Şöyle fincanımı açıyorum yay burcu dostlarım için. Şöyle sizlere de gösteriyorum kısacık arkadaşlar. Bir göz atın en azından. Bu sizin fincanınız sevgili yay burçları. Şimdi evet arkadaşlar, böyle şansınız açılıyor. Yavaş yavaş artık şansınız açılsın değil mi? Biraz şey hissediyorsunuz, böyle şanssızlıklar üst üste gelmiş, e, negatif durumlar üst üste gelmiş. Hatta şaşırmışsınız, yani niye bu kadar fazla şanssızlık olmuş, niye bu kadar negatiflik üst üste gelmiş hayatınızda bilmiyorsunuz ama şansınız açılıyor. E, bir iş başvurusunda falan bulunduysanız siz ya da ailenizden biri, bakın burada güzel bir haber var. Böyle güzel bir kağıt, bir zarf geliyor evinize. E, ama burada bir işle ilgili olduğuna da işaret ediyor. Sürpriz gelişmelere hazır olun sevgili yaylar. Aynı zamanda eğer işinizle ilgili bazı değişimler, değişiklikler oluyorsa ve bu değişikliklerde e, sizin şanslı olmanız gereken durumlar söz konusuysa eğer iyi bir şeylerin olması için, evet orada da yine şansınız öne çıkıyor. Şimdi arkadaşlar, ani bir şekilde ayrılık yaşadınız mı? Aniden böyle bir kişiyle ilişkiniz bitti mi? Ya da aniden yollarınız ayrıldı mı? Böyle bir üstünüzde bir şey var, bir şok etkisi var. Nasıl oldu? Biz şimdi niye ayrıldık? Ne oldu? Hani böyle ani yaşanan bir durumun etkisini gördüm üzerinizde. Yalnız e, konuşulacak o kadar çok şey var ki. Yani bu kadar kısa bir zamanda bu kadar ani bir şekilde bir şeyler bitemez diyorsunuz. Birdenbire olamaz diyorsunuz. Haklısınız tabii ki. Bunu bilmek isteyeceksiniz. Yani en azından şöyle diyorsunuz. Ben son bir kez bir konuşayım. Yani ne oldu? Niye bitti? Niye ayrıldık? Nasıl bu noktaya geldik? Açıklama istiyorum diyor. Çoğu yay burcu bunu görüyorum. Açıklama istiyorum. Ama bakın eğer böyle ani bir ayrılık yaşadıysanız, böyle bir durum yaşadıysanız bakın e, konuşma olacak. Bu aniden böyle bir şeyin yaşanma sebebi de karşı tarafın müthiş depresyonu var arkadaşlar. Farkında mısınız? Müthiş depresyonu var. Belki farkında değilseniz de farkına varacaksınız. Çok sorunlar biriktirmiş, çok üst üste gelmiş.
O kadar birikmiş, o kadar birikmiş ki şimdi içinden çıkamıyor. O sorunların, o zorlukların içinden çıkamıyor. Bir sürü problem ve içine e, dert olmuş, sıkıntı olmuş, hatta depresyona girmiş bu insan. Her şeyden kaçıyor. Sadece sizden değil. Böyle uzaklaşıyor her şeyden, herkesten uzaklaşıyor. Bunu fark edeceksiniz. Bir ay içerisinde birçok şey çözümlenecek. Ani biten bir durum varsa, şu an o şoku yaşıyorsanız bilin ki bazı şeylerin cevabını yakında öğreneceksiniz. Ee, şimdi e, yalnız olan yay burçları için şöyle bir durum görüyorum. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Tanıştığınız insanla ilgili çok böyle çabuk hemen e, düşünce, hani yani nasıl desem size, hemen böyle bir şey söylemek istemiyorsunuz. Yani bu insan iyidir, kötüdür bir şey söylemiyorsunuz. Bir tanıma, bir zaman verme evresi olacak arkadaşlar. Çok acele etmeyin. Hani yeni tanıştığınız biriyle ilgili görüyorum bunu. Ee, ve şöyle söyleyeyim. Yeni tanıştığınız kişiyle alakalı e, ya sanki böyle bir anda bir şeyler gelişecek gibi, boşluğunuza gelmesin arkadaşlar. Şöyle bir bakın, şöyle bir gözlemleyin, iyice ayrıntıları bilin, araştırın. Ee, gözleriniz açık olsun sevgili yay burçları ve birinden ayrıysanız, kavuşamıyorsanız, e, aklınızda birisi varsa onunla ilgili de size şunu söyleyeyim. O kadar kararsız ki ya bir adım atacak, e, böyle size adım adım gelecek ya da e, böyle şey yapacak, kendini bir süre daha çekecek. Ama aklınızda biri varsa bilin ki onunla eninde sonunda bir kavuşmanız olabilir. Çünkü onda da çok fazla yoğun şeyler var, böyle duygular var. Onda da e, yoğun hisler var. Düşünmediğiniz, ummadığınız kadar. Belki siz diyorsunuz ki evet onda da var ama benim kadar değil. Hayır, sizin kadardan fazla, sizden fazla. Şimdi e, yüzük konusu olabilir, evliliğe karar verme, yüzük, ailede veya sizde, yakın çevrenizde e, oluşan durumlar. E, yani nasıl desem, böyle e, şeyle ilgili e, durumlar var. Yüzükle ilgili durumlar var arkadaşlar. E, hayırlı bir iş diyelim. Hani evlilik, nişan, nikah böyle bir şey olabilir. Bu arada maddi konuları çok kafanıza takıyorsunuz ama maddiyatı böyle on hafta içerisinde falan bayağı toparlayacaksınız. H harfi isminde, soy isminde olan birisinden bir destek alma ihtimaliniz var. Hepiniz için demiyorum ama böyle bir şey gündeminizde varsa bu kişi size maddi olarak destek olacak, bilginiz olsun. Çok büyük borçlar vermemeye çalışın. Elinizden çıkanlar gelmeyebilir, bilginiz olsun. Özellikle toplu para elinizden çıkarsa ya gelmez ya da uzun süre gelmez, bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yaylar.
İçinize çok atmışsınız. Yani son zamanlarda çok içinize atıyorsunuz. Kimseyi kırmayacağım, kırmayacağım derken kendiniz kırılmışsınız yani. O kadar birikmiş ki içinizde her şey. Aman kimse kırılmasın, aman üzülmesin. Hep böyle söylüyorsunuz ama siz üzülmüşsünüz. Ee, sanki biraz konuşacaksınız gibi artık. Bir de birisi var. Ya arkadaş çevrenizi ya iş yerinizi karıştırıyor ya ailenizin içini karıştırıyor yani. Ama bu kişi hani sonradan dışarıdan gelmiş bir insan. Yani hane içini karıştıran ya da arkadaş çevrenizi karıştıran ya da iş alanınızda böyle birisi. Bakın bu kişiyle ilgili konuşuyorsunuz, söylüyorsunuz. Belki farkındasınız. Diyorsunuz ki bu kişiye dikkat edelim ama kimse sizi duymuyor. Bu kişinin gerçek yüzü ortaya çıkacak. üç hafta bekleyin, üç hafta sonra ortaya çıkacak. Siz diyeceksiniz ki ben demiştim. Size demiştim bu insan böyle bir insan. Ve e, siz yanılmadığınızı göstereceksiniz çevrenizdeki insanlara. E, ve bir kişinin maskesi düşecek arkadaşlar. Şimdi e, özellikle iş girişiminde falan bulunmayı düşünen yay burçları varsa şu an beni izleyen, e, bu zamana kadar bir şeyler biraz ters gitmiş gibi görünüyor ama bir iki üç aylık döngüden sonra tekrar deneyeceksiniz bir şeylere. Yani henüz tamamen bitmiş değil bazı konular. İşle ilgili e, yeniden başlayabilirsiniz. Yeniden bir şeyler oluşabilir. E, çünkü yeni güzellikler var. E, olmayan şeyler diyor. Geçmişte hani hayal kırıklıkları olan durumları diyor. Kişi tekrar deneyecek ve bu defa e, daha böyle olumlu görünüyor sevgili yay burçları. E, iş konularında özellikle zaten şansınızın açık olduğunu başta da söylemiştim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.